Videoda Hisar sınıfı açık deniz karakol gemisinden bahsedeceğiz. Hisar sınıfı gemilerin kabiliyetlerinden, yetkinliklerinden, genel ve teknik özelliklerinden, sensörlerinden, silahlarından, ana tahrik sisteminden, gemi vasıtalarından, büyüme kapasitesinden, helikopter platformundan, boyutlarından ve daha birçok şeyden bahsedeceğiz. Bu ve benzeri içeriklerin daha sık gelmesini istiyorsanız ve beğeniyorsanız abone olabilir ve beğenebilirsiniz diyerek videoya hızlıca giriş yapalım. Hisar sınıfı gemilerin ana boyutundan, ana boyutlarından bahsedelim. Tam boyu doksan dokuz buçuk metre, su hattı boyu doksan üç virgül sekiz metre, azami eni on üç virgül dokuz metre, draftı üç buçuk metre. Deplasmanı iki bin yüz ton, yani bir korvet kadar büyük bir kütleye sahip diyebiliriz. Azami hızı yirmi knot'ın üzerinde ki bu da yaklaşık olarak otuz yedi kilometre bölü saatin üzerinde bir hıza sahip olduğu anlamına geliyor. En yüksek hızı yani. Seyir sürati ise, yani ekonomik sürati ise on beş knot ki bu da yaklaşık olarak yirmi yedi kilometre bölü saate denk geliyor ki on beş knot'lık seyir siyası, yani ekonomik hızıyla seyir siyası beş bin mil civarında. beş bin mil ki bu da yaklaşık olarak sekiz bin kilometreye denk geliyor. Yani sekiz bin kilometrelik bir menzil var diyebiliriz. Tank kapasitesi ise yakıt olarak iki yüz elli tonluk bir yakıt tankı var. Temiz su olaraksa otuz tonluk bir tank kapasitesi var. Kabiliyet olarak ise su üstü harbi görevleri, deniz güvenliğinin tesisi, keşif, gözetleme ve karakol görevleri, doğal afetlerde insani yardım, deniz kaynaklarının korunması, arama ve kurtarma operasyonları, gece ve gündüz helikopter operasyon kabiliyeti, deniz durumu yediye kadar B K kabiliyeti, deniz durumu beşe kadar silah ve sensör kabiliyeti ve düşük radar kesit alanına sahip. Bu arada deniz durumu yedi nedir diye soracak olursanız, deniz durumu yedi, beş nedir bunlar? Deniz durumunu tarif eden sayılar var, kat sayılar var. Bunlar sıfırdan on ikiye kadar değişiyor. sıfır sakin, işte on iki ise hurricane, yani fırtına anlamına geliyor. Şiddet, çok şiddetli fırtınanın da üstü anlamına geliyor. Deniz durumu beş ise sert rüzgar anlamına geliyor. Deniz durumu yedi fırtınamsı rüzgar anlamına geliyor. Tabi bunlar metre bölü saniye olarak şu şekilde. Deniz durumu yedi yani fırtınamsı rüzgar anlamına geliyor. Bu da yaklaşık olarak elli ila altmış bir kilometre bölü saatlik bir rüzgar anlamına geliyor. Yani, yani Hisar sınıfı gemiler deniz durumu yedide, yani fırtınamsı rüzgarda, yani elli ila altmış bir kilometre bölü saatlik bir rüzgarda B K kabiliyetine sahip. Ayrıca deniz durumu beşte, yani sert rüzgarda, yani yirmi dokuz ila otuz sekiz kilometre bölü saatlik bir rüzgarda ise silah ve sensör kabiliyetine sahip. Yani silahlarına, sensörlerinde herhangi bir sıkıntı olmuyor. Başarılı bir şekilde görevini yerine getirebiliyor. Ayrıca deniz durumu dörtte ise helikopter operasyon kabiliyetine sahip. Yani burada dikkat edileceği üzere arka tarafta bir helikopter pisti var. Deniz durumu dörtte ki bu da orta rüzgar anlamına geliyor ve yine yirmi ila yirmi sekiz kilometre bölü saat hız anlamına geliyor.
İşte böyle yüksek bir hızda helikopter operasyonu kabiliyetine sahip. Hisar sınıfı açık deniz karakol gemilerinin silahlarından ve sensörlerinden de bahsedelim. Helo operasyonları için Tacan sistemi var. Tacan sistemi nedir diye soracak olursanız Tacan askeri uçaklar tarafından kullanılan bir U H F seyri sefer yardımcısı. Yani askeri uçaklar tarafından kullanılan bir seyri sefer yardımcı sistem bulunuyor. Ayrıca geminin ön tarafında bulunan bir adet Makine Kimya Endüstrisi Kurumu tarafından üretilen Denizhan deniz topu da bulunuyor. Ki yetmiş altı milimetrelik bu top hava savunma harbi, su üstü harbi ve kara bombardımanlarında kullanılıyor. seksen adet atım hazır mermisi var ve dakikada seksen atım yapabiliyor. Deniz suyu ile soğutulabilen bu top on altı kilometrelik standart mühimmat ile bir menzile sahip. Ayrıca artırılmış menzilli mühimmat ile yirmi kilometrelik bir menzile kadar vuruş hassas, e, vuruş menziline sahip. Ayrıca iki adet on iki virgül yedi milimetre stabilize makineli tüfek sistemine sahip. Bunun dışında Hisar gemisinde, Hisar sınıfı açık deniz karakol gemisinde Gökdeniz yakın hava savunma sistemi var. Bir adet Gökdeniz hava yakın hava savunma sistemi bulunmakta. otuz beş milimetrelik mühimmatları kullanan Gökdeniz dakikada bin yüz atım yapabiliyor. Anti gemi füzelerinin yanı sıra helikopter, uçak, insansız hava aracı ve su üstü araçları gibi tehditlere karşı da gemi savunmasını etkin şekilde gerçekleştiriyor. Çift namlulu olması sayesinde dakikada bin yüz atım, yani saniyede bir saniyede on sekiz adetten fazla otuz beş milimetrelik mühimmat atabilme kapasitesine sahip ki füze saldırısı şeklindeki yüz seksen metre bölü saniye hızındaki yüksek hızlı hedefleri de imha edebiliyor. Ve tam otonom olarak tespit, takip ve ateş altına alma yapabiliyor. Yani tüm bu işlemleri de otonom olarak yapıyor. Hisar sınıfı açık deniz karakol gemilerinde ayrıca iki adet altılı D S H yani denizaltı savunma harbi roketi ve atıcı sistemi bulunuyor. ASELSAN tarafından geliştirilen bu sistem denizaltı savunma harbi roketi ve atıcı sistemi sualtı hedeflerine karşı geliştirilmiş beş yüz metre ila iki bin metre menzili ve on beş ila otuz metre derinlik aralığında kullanılabilen bir silah. Su üstü platformlarının yanı sıra silah yönetim sistemi, daha doğrusu su üstü platformunun silah yönetim sistemi ve sonar ile entegre çalışabilen otomatik yönlendirme yeteneğine sahip bir sistem. Bu arada Roketsan tarafından geliştiriliyor, pardon ASELSAN dedim. Roketsan tarafından geliştirilen bu sistemin çapı yüz doksan altı milimetre, ağırlığı otuz beş buçuk kilo, patlayıcı ağırlığı ise yani burada da gözüken patlayıcı ağırlığı ise on iki kilogram. Tekli olarak atılabildiği gibi salvo halinde de atılabiliyor. Atıcı sistem roket kapasitesi altı adet, az dumanlı kompozit yakıt bulunuyor ve sıfır virgül sekiz saniye aralıklarla atılabiliyor. Geminin kendini denizaltılara karşı koruması için çok önemli bir sistem. Ayrıca Hisar sınıfı gemilerde milli çaf atıcı lanter, lançer sistemi de bulunuyor. yüz otuz milimetrelik. Peki bu lançerler ne işe yarıyor? Düşman füzelerine karşı hedef yanıltarak gemiyi koruyan bir sistem.
Yani düşman füzelerini yanıltıyor. Uçaklardaki flare'lere benzeyen bir sistem. Hisar sınıfı gemilerde ayrıca sekiz adet Roketsan tarafından üretilen atmaca gemi savar füzesi de bulunuyor. Hisar sınıfı gemilerde ayrıca yine Roketsan tarafından üretilen sekiz adet Hisar O hava savunma füzesi bulunuyor. Tabii bu Roketsan tarafından üretilen Hisar O füzelerinin deniz için uyarlanmış versiyonu olsa gerek. Hisar O'nun deniz için uyarlanmış versiyonunda yine sekiz adet bulunması bekleniyor. Bunun dışında yine Roketsan tarafından üretilen dört adet UMTAS uzun menzilli tank savar füzesinin deniz için uyarlanmış versiyonunun da bulunması bekleniyor. Yani UMTAS'ların ne işi var diye soracak olursanız özellikle küçük ve yakın hedeflere karşı, işte kamikaze botlara karşı mesela kullanılabilecek sistemler. Deniz için uyarlanmış versiyonlarından da dört tanesinin bulunması bekleniyor. Hava araçları olarak ise on tonluk bir helikopter bulunması planlanıyor. Daha doğrusu bulunuyor. on tonluk helikopterin dışında ayrıca insansız hava aracında, tabi dikey kalkışlı insansız hava araçlarının bir modelinin bulunması mümkün, ancak şu an bildiğim kadarıyla konuşlu bir sistem yok. Gemi vasıtaları ise şu şekilde iki adet R H I P ve iki tane yirmilik yirmi fitlik konteyner taşıma ve elleştirme sistemi bulunuyor. Bu arada R H I P nedir diye soracak olursanız R H I P sert bir şişme bot çeşidi. Sert gövdeli ancak hafif ve yüksek kapasiteli bir bot. Burada da şekilde gözüküyor. Mesela burada dikkat edileceği üzere R H I P botlarından bir tanesi gözüküyor. Biraz bulanık ama gövdenin içine gömülmüş bir şekilde iki adet var. Zaten dikkat edileceği üzere birçok silah sistemi, birçok sistem gövde içine gömülmeye çalışılmış. Çünkü radar kesit alanını düşürmek için, ki bu gemide de radar kesit alanı olabildiğince düşürülmeye çalışılmış. Birçok sistem geminin içerisine gömülmeye çalışmış, çalışılmış. Mesela helikopter hangi hangarı da var burada. Mesela yandan bakıl-, bakıldığında da yine gayet keskin ve düz hatlar bulunmakta. Bu arada gemi vasıtası olarak R H I P'ler bu şekilde. Konteyner elleştirme ve taşıma sistemi nedir diye soracak olursanız, gemide hidrolik, teleskopik crane'ler yani vinçler bulunuyor. Bu arada R H I P'lerin de minimum altı kişi kapasiteli ve azami kırk beş knotlık bir sürate sahip kapasitede botlar olacağını da söyleyelim. Hisar sınıfı gemilerde ayrıca yüz dört adet mürettebat bulunacak. Bunun dışında seksen adet personel içinde konforlu yaşam alanına sahip diyebiliriz. Kimi kaynaklarda da seksen sekiz adet diye geçiyor. Yani seksen sekiz adet personel için konforlu yaşam alanına sahip diyebiliriz. Bu arada Hisar sınıfı açık deniz karakol gemilerinden şu an iki adet üretildi. Birincisi T C G Akhisar P bin iki yüz yirmi diye geçiyor. Manisa ilçesinin Akhisar, Manisa ilinin Akhisar ilçesinden ismini alıyor. İnşa eden ASFAT. İlk saç kesimi on beş Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde yapıldı. Kızağa konulması yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki, denize indirilmesi, denize indirilmesi ise yirmi üç Eylül iki bin yirmi üç tarihinde oldu ve şu an hizmette, denize indirildi.
Ayrıca hizmete de girmiş durumda. P bin iki yüz yirmi bir ise T C G Koçhisar, o da Ankara ilinin Koçhisar, Şerefli Koçhisar ilçesinden ismini alıyor. Yine inşa eden ASFAT. İlk saç kesim tarihi yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki tarihinde yapıldı. on Aralık iki bin yirmi ikide kızağa konuldu ve yirmi üç Eylül iki bin yirmi üçte denize indirildi. Yani iki bin yirmi iki yılından itibaren inşa edilmeye devam ediyor. iki adet inşa edildi. sekiz adet de inşa edilecek. Toplam adet, toplam on adet Hisar sınıfı açık deniz karakol gemisinin hizmete girmesi bekleniyor. Hisar sınıfı gemiler ayrıca otuz gün boyunca seyirde kalabiliyor. Yani denizde kalış süresi otuz gün. Sensörlerinden ve silahlar, e, sensörlerinden ve savaş sistemlerinden de bahsedelim. Savaş sistemi olarak savaş yönetim sistemi Genesis ve Advent kullanılıyor. Zaten birçok gemide aktif olarak kullanılıyor Genesis ve Advent. Aynı zamanda navigasyon radarı var. X-band ve iki adet S-band olmak üzere. Elektrooptik sistem de bulunmakta. Ki bu elektrooptik sistemde T V, I R ve L I R de bulunmakta. Daha doğrusu T V, I R ve L R F de bulunmakta. Yani infrared ve lazer mesafe ölçer de bulunuyor. Ayrıca opsiyonel olarak da I F F de bulunuyor. Yani dost düşman tanıma sistemi de bulunuyor. Bunun dışında seyir radarları, seyir sistemleri, sayısal harita görüntüleme sistemi, entegre muharebe sistemi, elektrooptik sistem, elektronik destek sistemi, e, az önce dediğimiz gibi I F S sistemi de bulunuyor. Bunun dışında gemi veri dağıtım sistemi, gemi bilgi sistemi ve ayrıca satıhtan satıha güdümlü mermi sistemi de bulunuyor. Bu arada bu geminin elektriği nasıl elde ediliyor diye soracak olursanız, yani tahrik sistemi nedir, elektrik sistemi nasıldır diye soracak olursanız şu şekilde yardımcı makineler olarak dört adet beş yüz altı kilowattlık dizel jeneratör bulunuyor. Zaten genel olarak askeri gemilerde, e, elektrik dizel jeneratörler aracılığıyla sağlanıyor. Bunun dışında iki yüz kilowattlık bir de emergency jeneratör de bulunuyor. Bu arada emergency jeneratör nedir diye soracak olursanız aslında aslında isminden de anlaşılacağı üzere acil durum jeneratörü diyebiliriz. Gemilerin ana jeneratörlerinin acil durumlarda kullanılan elektrik üreteçlerine emergency jeneratör deniyor. Ana jeneratörler çalışmadığı durumlarda kullanılıyor. Belli aralıklarla da test ediliyor. Yani zaten bu sebeple dört adet dizel jeneratörü var. Bir tane de acil durum jeneratörü var. Yani emergency jeneratör. Peki bu geminin ana tahrik sistemi nedir? Yani geminin itici gücü nedir diye soracak olursanız iki adet dizel makine bulunuyor. Bunun dışında iki dizel makinenin dışında iki adet şaft ve iki adet de pervane bulunuyor ki bu pervaneler C P P şeklinde. Peki nedir bu C P P diye soracak olursanız kontrol edilebilir aralıklı bir pervane anlamına geliyor. Kontrol edilebilir aralıklı pervanenin bir modeli de burada görüyoruz. Peki neden bu pervaneler bulunuyor diye soracak olursanız hızlı durdurma manevraları mümkün. Ana motorun geri dönüşümlü olması gerekmiyor.
Ayrıca bir adet de tünel tip itici bulunuyor. Dikkat edilecek olursa burada bu sağ alt tarafta, daha doğrusu prova tarafında gördüğümüz bu pervane tünel tip itici oluyor. Peki nedir bu tünel tip itici, ne işe yarar diye soracak olursanız, bu tünel tip iticiler genelde gemilerde başta veya kıçta bulunan ve manevra kabiliyetini arttıran sistemler ki Hisar sınıfı gemide görüldüğü üzere baş kısmında, yani prova kısmında bulunuyor. Ki bu tünel tip iticiler geminin jeneratöründen, jeneratöründen ayrı bir jeneratör ailesiyle çalışıyor. Yani ana jeneratörden ayrı bir jeneratör ünitesi var ve sabit kanatlı pervanesi yönlendirilebilen kanatlı, yani pitch diye de geçiyor. P I T C H diye yazılıyor. Ee, yönlendirilebilen kanatlı pervaneleri ve su jeti nozul gibi itici tipleri bulunan aletlerdir. Yani bu tünel tip iticilerin de sabit kanatlı, yönlendirilebilen kanatlı ve su jeti nozul gibi değişik versiyonları bulunuyor. Ki geminin ön tarafında bulunması da aslında gemiye bir moment oluşturması açısından önemli. Geminin ön tarafında bulunduğu için özellikle prova tarafında, yani baş tarafında ani bir manevra yapabilmek için gerekli momenti sağlayabilecek şekilde konumlandırılmış. Mesela ani bir şekilde bu gemi dönüş yapması gerekiyor. Aynı zamanda hem sol alt tarafta görülen pervaneyi hem de ön taraftaki tünel tipli iticiyi çalıştırarak ani bir dönüş yapabilir mesela, örnek vermek gerekirse. Bu arada Hisar sınıfı açık deniz karakol gemileri sahil ve açık denizde devriye ve gözetimin dışında aynı zamanda arama ve kurtarma operasyonlarında, açık deniz ve sahilde keşif, gözetleme ve kontrol amaçlı, yani kaçak avlanma, uyuşturucu madde kaçakçılığı, insan kaçakçılığı ve benzeri faaliyetlere karşı ve eğitim ve tatbikat gibi amaçlarla da kullanılabilecek. Evet, genel hatlarıyla Hisar sınıfı açık deniz karakol gemisi bu şekilde. Videoların devamı için abone olabilir ve beğenebilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.